Evet arkadaşlar merhaba. Harley Davidson East Demo Truck etkinliğinden herkese selamlar. Bugün Harley Davidson'ın East mağazasına demo truck'ımız geldi. Softail Low Rider'ı test edeceğim. Ona yazıldık. Şu sarı görebilirsiniz. Sarı plakalarda işte H, K, Y, H, K, M, H, K, W, H, K, U gibi İngiliz plakalı motorlar geliyor size. Bizim de motorumuz bu. Bize de verilen bu. Saat 3'te ki etkinlikte bunu test edeceğiz. Motor bu. Gayet güzeldi. Ben çok keyif aldım. Ama bir dakika. Şef çok keyif alacağımı düşünüyorum bu motoru test ederken. <laughs> Çok keyif alacağımı düşünüyorum bu motoru test ederken. Arkadaşlar Damla motorla gelmediği için kimseye yalan söylemeye gerek yok. Ver şapkamı. <laughs> Ver şapkamı giyeceğim. Kimseye yalan söylemeye gerek yok. Arkadaşlar Damla birazcık trafikten dolayı geç kaldığı için aslında açılış konuşmamız her şey, bütün etkinlikler bittikten sonra oldu. Ve benim bu yüzümdeki gülücük bu motoru test ettiğim için. Şimdi size bu motorun devamını izleteceğiz. Bu aslında açılış değil, aslında kapanışın açılışıydı. Öyle söyleyeyim. <laughs> Ondan dolayı da bu motoru test ettim. Çok güzel. Zaten anlatıyorum videonun devamında. Hadi gel şapka bakalım. Vallahi Harley Davidson motor 42.000 euro benim beğendiğim. Hadi bugün test de ettik. Bir tane şapka almadan gitmeyelim. Bari güzel bir şapka alalım.
Hadi ben tahmin edeyim hangisini beğendiğini.
Hadi söyle bakalım.
Şu an burada mı?
Evet. Hangisi? Hadi bakayım. Bu.
Vallahi ben şunu çok beğendim.
Aha buldum.
Gerçekten mi? Bu çok güzel.
Değil mi?
En güzeli de bu.
Ayarlanabilme şeyi nasıl bunun? Medium'u bir de şeyi var. Large medium mu? Yok, medium large.
Bu da çok iyi.
84 euro. Evet. Bir bakabilir miyiz? Bir şey var mı?
Çok yakıştı, yakıştı, çok yakıştı.
Ha?
Hadi gel bakalım bulalım ayna.
Ayna var mı? Bu alınır ya. Bu çok güzel şapkaymış. Paket. Motora da paket diyeceğimiz günler gelecek Damla, azdır.
Bunu ben de takarımdır da.
Evet, bu motorumuz bu. Bunu test ettik. Gerçekten çok sürüşü, her şeyi çok muazzam. Önde iki tane kaliper var. İki tarafta. Bir bu tarafında var kaliper, bir diğer tarafında var. Ön freni sıktığınız zaman mesela motor ısırıyor ve çok hızlı bir şekilde duruyor. Onun haricinde inanılmaz bir tork var. Efsane gidiyor. Yani sizi üzerinizden böyle atacak şekilde gidiyor. Şu gaz kolunu çevirdiğiniz an olay, yani bu böyle kendi kendine gidiyor, böyle şey oluyor yani. <laughs> Böyle sapıtıyor yani. Bence Harley'e başlangıç motoru olabilir yani. Şimdi izlediniz, beğenmişsinizdir diye umuyorum. Çok da güzel güneş böyle. Akşam güneşi güzele vurur derler. Ben de burada bütün endamımla size sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum arkadaşlar. Tabii etkinlik çok güzeldi. Buradaki insanların çoğu belirli qualification'lar yakalamış insanlar. En azından öyle görünüyor. Ben öyle bir hava aldım. Herhalde biz de buraya doğru gireceğiz. Bu aileye doğru gireceğiz. Ama BMW de bu tarafında duruyor. Harley Davidson bu tarafında duruyor. Royal Enfield'da <laughs> Royal Enfield hep burada. O bize motoru, taş gibi motorunu sevdiren bir şey. Ama tabii bunu yükseltmek lazım. Tabii bu biraz da maddiyatla alakalı bir şey arkadaşlar. Sonuçta bunun bakım masrafları ne, sürdürülebilir mi? Bunu görmek lazım, bakmak lazım. Bizi beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videolarımızı, geri kalan videolarımızı da izlemeyi lütfen unutmayın. Reel'larımıza çok gülüyorlar. Biz en azından gülüyoruz. Ailemizden ve yakın çevremizden de böyle bir geri dönüş alıyoruz. Lütfen Reel'larımızı da izleyin, shortlarımızı da izleyin. Ve en son şeydeyiz. TikTok. Ona da girdik. Sağ olsun Damla koskoca böyle uzak yol gemi kaptanı TikTok çekiyor. Yapacak bir şey yok. El mahkum baba. Hanımımızı seviyoruz. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.